Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Ve Arçelik ile birlikte devam edelim. Arçelik şirketimiz tarafından sizlerle Kasım ayından bu yana yükseliş beklediğimizi, artık bu fiyatları hak etmediğini, 120 TL seviyesi itibariyle artık toparlanmaların ortaya çıkması gerektiğini vurgulamaktayız. Bu süreçten beri de şirkette 120'ye kadar düşüşler yaşandı. Evet ve oradan döndü. Yani tam tahmin ettiğimiz, tam beklemiş olduğumuz gibi abartmadan Kasım ayı itibariyle toparlanmalar ortaya çıktı. Arçelik şirketimiz dönüşünü gerçekleştirmeye başladı. Daha tabii ki çok böyle olağan dışı bir böyle performans, bir değişim, yukarı yönlü hareketlerin öyle önü yönü yukarı açılsın gibi bir daha böyle bir teknik bir kırılım yaşamadık. Şu anki yaşanan yükseliş yönü son eğilimler tepki eğilimi. Yani yine 120'den dönen bir Arçelik var. Zaten Arçelik sürekli olarak 120 fiyattan dönüyor. Bu yaklaşık 1,5-2 yıllık bir olay. 120'ye geri çekilir, döner. 120'ye geri çekilir, tepki yapar, döner. Tekrar 120'ye düşer, tekrar döner, yukarı hareketine devam eder. Geri çekilir, 120'den tepki yapar. Geri çekilir, 120'den tepki yapar. Bu hep böyle oldu. Bu yüzden birlikte 120 TL seviyesinin altına inmediği müddetçe artık cazip 120 TL ve altında kaldıkça bundan sonra isteyenler portföyüne ekleyebilir, düştükçe bundan sonra toplayabilir diye anlatmamızın nedeni buydu. Hem teknik manada hem de bu fiyatları hak etmiyor Arçelik. Yani ne kadar bilanço negatif gelirse gelsin bu şirket 2 yıldan beri hiçbir şey yapmadı. 2023 yılında Arçelik 140'lı fiyatlardaydı. 120-140'lı aralığındaydı. Üzerinden 2 yıl geçti, hala aynı fiyatlarda. Bu yüzden Arçelik şirketimiz tarafından yine 120'den beri bunları hani artık pozisyon açılabilir, tahtanın önü yönü yukarı açılabilir dememizin nedeni budur. 2 yıllık desteğine tekrar geri çekilmiştir ve tepki bekliyoruz. Peki tepkiye yönelik eğilimler nereye doğru geliyor Arçelik'te diye baktığımız zaman her zaman yaptığı gibi 145 ila 148 aralığına doğru ilk tepkiyi yapıyor. Bu ilk tepkisi daha sonra 152'ye gidiyor. Aşarsa da hareket başlıyor. Bu kadar.
Arçelik'te bunu bekliyoruz. Mart ayına kadarki süreçte takip edeceğimiz olay da bu olacak. 145-147 rakamını kırıp 152 üzerine yerleşmek. Arçelik'in tek olayı bu. Eğer Mart ayında 152'yi aşıp geçersek sonrası kolay. Çünkü 152 üstü kapatan kalanı Arçelik demek. Tepkiden çıktım. Bundan sonraki süreçte 158, 163, 169, 176, 185 gibi yukarı yönlü hedeflerin önünü açtım. Potansiyel performans bekleyin anlamı taşır, unutmuyoruz. Bakalım 120'den döndük, 152'ye kadar gideceğiz. Mart ayının konusu tepkiden çıkıp çıkmayacağımız üzerine olacak, bilginize.
Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi, bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.